Dünyanın gözbebeği İstanbul, İstanbul'un gözbebeği Boğaziçi'dir. İstanbul'un eşsiz güzelliklerinin şahidi Abdülhak Şinasi Hisar, bütün Boğaziçi ikliminin perili bir diyar olduğuna inanırdık der. Boğaziçi'nin gönlü okşayan, altın sularına nazire yapan Ortaköy Meydanı'ndayız. Geçmişte olduğu gibi bugün de Boğaziçi aynı ihtişamıyla hepimize göz kırpıyor. Yüzlerce yıldır Boğaziçi dillere destan güzelliğiyle anılır. Kimi bu güzelliğe şiir yazar, beste yapar, kimisi ise aşkını nakşeder bir mimari esere. Bugün Boğaziçi'nin kıyısında inci gibi dizilmiş nice yalı, saray ve cami hangi aşkı anlatır kim bilir. Biz de bugün Yeditepe'li şehirde bir günde Boğaziçi'nden İstanbul'u seyredalıp şehrin manevi kapılarını aralayacağız. Boğaziçi bağrında nice aşıklar saklar. Tıpkı Abdülhak Şinasi Hisar'ın dediği gibi. Boğaziçi akşamı ne kadar güzel. Sevdiğimiz ve bize bir aşk vaat eden bir yüz kadar güzel. Letafetiyle geçmişte olduğu gibi bugün de gönlünü ona kaptıranları büyük bir ağırbaşlılıkla selamlar. Yıllar geçse de kıyısına dizilmiş tarihi yapılarla İstanbul'un hep genç kalan yüzü gibidir. Güzelliği hiç gitmez, hikayesi eskimez. Bendim geçen ey sevgili sandalla denizden diyen Yahya Kemal gibi aşkla el sallar yarınlara. Bugün İstanbul'un hem tarihi hem de doğal güzelliğinin buluştuğu bir adreste, Ortaköy'deyiz. Ortaköy Meydanı'ndan Yahya Efendi Dergahı'na, oradan da Çırağan Sarayı'na uzanan yolculuğumuzda Mimar Olcay Aydemir eşlik edecek.
Az önce karlar yağarken şimdi güneş açtı. Gerçekten dört mevsimi birden yaşamak için İstanbul çok güzel bir yer. Turistler için de her mevsim burası bir cazibe noktası. Özellikle Ortaköy. Buradan İstanbul'u seyretmek gerçekten çok keyifli. Size şunu sormak istiyorum hocam. Kış mevsiminde yolu Ortaköy'e düşenlere nasıl bir güzergah tavsiye edersiniz?
Bir kere İstanbul'un coğrafi olarak en güzel noktalarından birindeyiz. Avrupa yakasından Asya yakasını izleyebildiğiniz ve suyu, Boğaz'ı seyredebildiğiniz eşsiz bir nokta, bir meydandayız. Dolayısıyla buradan başlamak çok keyifli bir başlangıç olabilir. Çünkü buradan Bebek tarafına gittiğinizde biraz daha gastronomiyle ilgili noktaları görürken sol tarafa doğru gittiğinizde Osmanlı'nın Batı döneminde batılaşmayla birlikte sahillere kayan sahil saraylarının en önemlilerini hemen sol tarafımızda ve güzel restoranlarıyla baş başa bulabiliriz. Feriye Sarayları, Çırağan Sarayı. Bu meydan bazında da aslında hemen arkanızda Abdülmecit tarafından yaptırılan Ortaköy Camii ve çeşmelerin olduğu yine yeme içme noktasında güzel bir durak diyebiliriz burası için.
Evet. İklim değişiyor. Dolayısıyla mimaride de farklılıklar görülebiliyor. Kış ve İstanbul denilince sizin aklınızda nasıl bir resim canlanıyor?
Evet, benim için Hoca Ali Rıza'nın Üsküdar'daki o kış karlı resmi benim dünyamda müthiş bir kış resmidir İstanbul. Hayranım o tabloya. Gerçekten İstanbul'u çok güzel anlatan, o karlı günleri anlatan, resmin içindeymiş gibi hissettiğiniz Hoca Ali Rıza tablosu benim vazgeçilmezim. Ama hemen arkaya baktığımızda kar kesilmiş olsa da bakın hala tepelerde karlar biraz duruyor. Tabii İstanbul dört mevsim aynı günde yaşayabilen bir şehir. Hep biz gelen turistlere de, dostlarımıza da, yurt dışından gelenlere ona göre giyinmelerini öneririz. Bir bakarsınız yağmur yağıverir. İşte kar 10 santim kar tutmuşken öğleden sonra hiçbir şey kalmayabilir.
Kalmayabilir, evet. Ve buradan da Üsküdar'ı görebiliyoruz. Sizin için muhteşem olan resmi aslında buradan, Ortaköy'den de seyretmek mümkün. Az önce iklim ve mimari dedim. Gerçekten iklim değişikliğiyle birlikte acaba mimari de etkileniyor mu? Mimaride artık farklı bir yön çiziliyor diyebilir miyiz?
Elbette. Elbette. Çünkü mimari hem coğrafyayla çok alakalı hem işte mevsimlerle çok alakalı. Çünkü Türkiye'nin içinde bile işte Doğu Anadolu'ya gittiğinizdeki mimari şekillerle İstanbul'dakiler aynı değil. Çatılar bir kere yağışla çok alakalı.
Hani işte kar çok uzun süre kalmamalı, su çok uzun süre kalmamalı. İstanbul yağış alan bir şehir. Keza Karadeniz öyle ama bir Urfa'ya gittiğinizde, Güneydoğu'ya gittiğinizde daha düz çatıları görürsünüz. Hem gece serinlemek adına hem de öyle bir yağış olmadığı için, yani coğrafyayla mimari çok alakalı. Hemen arkanızda o Ortaköy Camii'nin taşları bu coğrafyanın taşı, işte beyaz bir küfeki taşı ama Doğu Anadolu'ya gittiğinizde Bitlis'te daha pembe ahlat taşını görürsünüz. Zaman zaman hani malzemeleri farklı coğrafyalarda denemeye çalışıyoruz. Bunlar çok doğru değil. Her yerin, her bölgenin kendi mimarisi o bölgenin taşıyla, toprağıyla, havasıyla oldukça alakalı.
Aslında gittiğimiz yerlerin güzelliği de o topraklara ait eserler gördüğümüzde güzelleşiyor gerçekten.
Kesinlikle. O lezzet o zaten, şekillendiren şey o.
Ortaköy Camii dedik ama buranın aslında ismi Mecidiye Camii.
Doğru.
Yaptıran Abdülmecid Han, evet.
Abdülmecit'ten dolayı, doğru. Abdülmecit'ten dolayı Büyük Mecidiye ve Küçük Mecidiye diye iki camisi var. Biri Yahya Efendi Külliyesi'ne çıkarken hemen solda. Bir de bu Ortaköy Camisi.
Mimarı kimdir bu caminin?
Balyan kardeşler o dönemde birçok yapıya imza atmış mimarlardır. Ermeni asıllı bu mimarlar hakikaten Neobarok'un da aslında ortaya koyan ve batılılaşmayla birlikte mimariye imza atan mimarlar. Keza Çırağan Sarayı da yine aynı mimarlar tarafından yapılmış. Ortaköy Camii'nde mimarı onlar.
Evet, iki minareli bir cami, Ortaköy Camii diye bildiğimiz Mecidiye Camii.
Evet, iki minareli cami demek Selatin Camii demek. Padişah ve ailesi tarafından yaptırılan camilerdir. Asla halktan birileri birden fazla, hatta yani paşalar bile birden fazla minare yapma hakkına sahip değiller. O yetki. Tabii ki padişahta bir farklılığı var. Biz Selatin camileri iki minaresiyle bu şekilde iki ve daha fazla olması yoluyla tespit edebiliriz. Bu da bir Selatin Camii Abdülmecit'in yaptırdığı.
Arkamızı Ortaköy Meydanı'na dönüp yavaş yavaş bu defa İstanbul'un en güzel yollarından biri olan Çırağan Caddesi'ne doğru yürüyoruz. Şehrin kalabalığı arkamızda kalıyor artık. Bir yanımıza Yıldız Korusu'nu, diğer yanımıza Boğaziçi'ni alıp karın sessizliğinde yürüyoruz. Bizi bu sessizlik içinde ilk karşılayan yapı Yıldız Korusu'nun eteğindeki Çırağan Camii oluyor. Misafir Camii ya da Küçük Mecidiye Camii adlarıyla da bilinen bu yapı Sultan Abdülmecid'in şehre armağanıdır. 19. yüzyılda en çok hayır yapan padişah olarak adı geçen Sultan Abdülmecid'in yaptırdığı bu cami, Çırağan Sarayı'nın bir parçası olarak kabul edilir. Bir rivayete göre caminin harcına Kabe'den getirilen toprak katılmıştır.
Hemen Çırağan Camii'nin yanındaki taşlı yola sapıyoruz. Tepede Boğaziçi'nin manevi muhafızı Yahya Efendi neredeyse 500 yıldır gelip geçeni sessizce izlemekte. Kanuni Sultan Süleyman'ın süt kardeşi olarak bilinen Yahya Efendi kimdir hocam?
Yahya Efendi 16. yüzyılın çok önemli zatlarından biri, özellikle Kanuni Sultan Süleyman ailesi için. 16. yüzyılda buraya bu külliyenin inşasını yaptıran kişi Yahya Efendi. Kanuni Sultan Süleyman'ın süt kardeşi ve aslında o dönem aldığı kararlarda mutlaka danıştığı ve hatta oğlu Mustafa'nın boğdurulmasına kadar süreçte çok iyi dostlar ama daha sonra bu dostluk yavaş yavaş sona eriyor. Buradan ta sahil kesimine kadar olan arazi, hemen arka tarafta Yıldız Sarayı'nın bahçelerinin bir kısmı aslında kendi arazisi içerisinde. Ben 4 sene buranın restorasyonunda görev aldım bizzat. Mesela gök kargayı gördük burada. Yani böyle bir enteresan bir yer. Aslında çok da bir şifacı yanı da var. Çünkü burası bir tekke. Tabii Yahya Efendi rahmetli olduktan sonra türbesinin yapıldığı yere 3. Selim döneminde Mimar Sinan'a bir türbe yaptırılıyor. Ve daha sonra tevhidhane, mescit, cami ve kütüphane, hemen Güzelce Ali Paşa türbesinin yanında bir kütüphane ve aslında kahve. Yani tekkede tabii burası bir eğitim mekanı. Birçok yazıyı duvar yazılarında görmüşsünüzdür. Kütüphanede kitaplar ve sohbetlerde bir kahve kültürü var. Yahya Efendi'nin kahvecibaşı da zaten burada defnedilmiştir. Girişte bir kuyu ve kahve dibeyini de sizi karşılar hemen caminin girişinde. Hemen tekkenin girişinde camlı olan o ayakkabıların olduğu bölüm aslında daha önce açık bir alan. Yani o koridorlar daha sonraki dönemde ihtiyaca göre üstü kapatılarak, çünkü ahşap çok kolay bir malzeme, sürekli bakım yapılıp yenilenebiliyor. Bu koridorlar ahşap bir konstrüksiyonla kapanıyor.
Bahçeydi aslında.
Tabii bahçeyi de hatta biz döşemeleri kaldırdığımızda biliyorsunuz biz yapıdan en çok istediğimiz şey suyu uzaklaştırmaktır. Su yollarını olduğu gibi görüyorsunuz. Ama zamanla işte müştemilatlar ekleniyor, cami görevlilerinin yaşadığı, işte alt katta yeni bir ibadet mekanı ekleniyor. En son restorasyonda biz bunları iyileştirerek Tabii ki bütün su ve bozulma problemlerini gidererek kullanılır hale getirdik. Cami görevlilerine ayrı bir mekan yaptık. Çünkü burası inanılmaz ziyaretçi alan bir yer. Zaten yazılarda da görüyorsunuz, yani kendi yapıldığı yüzyıldan itibaren askerler Yahya Efendi'nin duasını almadan, dileğini dilemeden sefere çıkmıyor. Ama onun dışında sivil halk da buraya çokça geliyor. İçeride sıvaları söktüğümüzde özgün olmayan çok sayıda yazı var. Bunların bazıları inanılmaz derecede nitelikli, bir mezar tasarımı dahi var. Yine çeşitli dönemlerde onarıldığını biliyorduk. Hem Abdülmecit döneminde ama en kapsamlısını Pertevniyal Valide Sultan döneminde yapılmış. Türbeye girdiğinizde aslında pencere kemerlerini kesen o çökmüş bir depremde çöken kagir kubbenin yerine yapılan ahşap kubbenin izini görürsünüz. Yani bunları tabii okumak bizim için çok önemliydi. O çiçek madalyonları, buketler hep bu restorasyon esnasında güzel, orijinal renkleriyle birlikte ortaya çıkarıldı. Ama tabii yazılar bambaşka şekilde bizi etkiledi. Çünkü insanlar, birçok kişi dilekler dilemişler, işte adaklar adamışlar. İki yazı beni çok böyle etkileyen yazılardan biridir. Hepsini biz tercümesini yaptırdık. İşte hayat gelip geçici bir gölgedir. Bu bir mesajdır hakikaten, yani bu bir gölge. Asıl olan bu değil. Diğeri de herhalde çok fazla derdine çare aramaya çalışmış, anlatmış derdini. Çare bulamamış ve sonra yazmış, dilden gelen elden gelsin deyip böyle çok edebi bir yazıyı devam ettirmiş. Bunlar önemliydi hakikaten bizim için o dönemde. Yine Güzelce Ali Paşa Türbesi, biliyorsunuz aslında burada 3 tane türbe var. Yahya Efendi ailesinin olduğu ana türbe. Hemen 17. yüzyıl zatları sadrazamlarından Güzelce Ali Paşa'nın yine Kagir türbesi hemen görünüyor buradan dışarıdan baktığınızda. Ve Şehzadeler Türbesi dediğimiz daha 19. yüzyılda yapılmış bir türbe. Orada da padişah ve aslında sarayların yakınlarının olduğu bir yer. Aslında tabii çok sevilen bir yer, çok ilgi gören bir yer. Genelde buraya bu Boğaz'a nazır bu noktada defnedilmek isteyen bir sürü hem önemli insanlar var, askerler var. Birçok kişiyi burada görebiliyoruz. Mesela Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun ben burada olduğunu bilmiyordum. Yine o burada defnedilmiş. Birçok önemli askerin, yazarın, sanatçının burada defnedildiğini söyleyebiliriz. Ama daha sonra bir kanunla, Bakanlar Kurulu kararıyla ancak buraya defin yapılmasına karar verildi. Hep şey derler işte Aziz Mahmut Hüdayi bir yakayı, bu yakayı da Yahya Efendi Külliyesi'nin koruduğu söylenir. Burada hep şu mesaj var.
Yaşayanlara ölümün var olduğu, çünkü bütün pencereler türbelere açılır. İç mekanda dikkat ettiyseniz her yaşayan ölümü hatırlasın, her türbeye bir kapı açılır, insanın ölümlü olduğu hatırlatılır. Doğanın bu kadar güzel olduğu bir yerde burası bir cennet bahçesi olmalı, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın dediği gibi ve ölümle yaşam bu kadar iç içe ve bir arada önemli bir noktada yine.
İlahi Mağfiret Yahya Efendi dergahında adeta güzel bir insan yüzü takınır. Ölüm burada hemen 2-3 basamak merdiven ve 1-2 setle çıkılıveren bu bahçede hayatla o kadar kardeştir ki bir nevi erme yolu yahut aşk bahçesi sanılabilir. Osmanlı saraylarına, köşklerine, kasırlarına ve yalılarına ev sahipliği yapan Beşiktaş'ın kıyılarında pek çok tarihi yapı hala ayakta. Dolmabahçe'den Ortaköy'e doğru kıyı boyunca inci gibi dizilir her biri. Önce Sultan Abdülmecid'in armağanı Dolmabahçe Sarayı'nı görürüz. Ardından Sultan Abdülaziz'in yaptırdığı Çırağan Sarayı'nı. Pek çok davete ev sahipliği yapan ve en başta yalı, daha sonra ise saray olan Çırağan, bugün semte de adını vermiştir. Muhteşem Çırağan Sarayı'nın içerisindeyiz. Gerçekten çok çok güzel bir yerdeyiz. Burası bir zamanlar bir yalıymış aslında. Farklı padişahların dönemlerinde yıkılmış, tekrar yapılmış ama en son bu gördüğümüz, en azından dışarıdan gördüğümüz haline Sultan Abdülaziz zamanında döneminde kavuşuyor. Buranın hikayesini merak ediyoruz hocam.
Bugün burada olduğumuz alan 16. yüzyılın önemli şahsiyetlerinden biri olan Yahya Efendi'nin arazisi içerisinde döneminin muhteşem bahçelerinin ve kayıkhanelerinin olduğu bir yer. Nitekim 17. yüzyılda da Kazancı bahçeleri hep padişah ailesinin ilgi duyduğu bir alan. Tabii ki Boğaz'da olması, onun coğrafi olarak bulunduğu nokta ve tabii ki Yahya Efendi döneminde de burada envai bitkilerin ve hayvanların, kuşların olduğunu biliyoruz. Burayı hep böyle çekici yapmış. Ancak tabii ki esas yalı olma hikayesi 4. Murat'ın kızı Kaya Sultan'la birlikte başlıyor. Önce bir yapı yapılıyor ama Tabii ki esas bir saray olma şeklini de 3. Ahmet döneminde kızı Fatma Sultan'la Nevşehirli İbrahim Paşa'nın oturdukları bir konut, bir yalı diyelim olarak hikayesi başlıyor. Tabii 3. Ahmet döneminde bu yapının kullanımı tam da Lale devrinin olduğu zamanlar çokça kullanılıyor. Yani padişah da burayı çok uzun süre tabii ki kızının evi olması itibariyle ve tabii ki de çok ilgi duyulan bir alan olması nedeniyle çokça neredeyse 27 sene tahtta kaldığı süre boyunca sık sık buraya geliyor. Daha sonra tabii ki biliyoruz ki bir takım işte değişiklikler oluyor. Abdülmecit döneminde bir yıkılıyor, yeniden yapımına başlanıyor ama Abdülmecit bunu göremiyor. Nitekim Abdülaziz döneminde 2. Mahmut Abdülmecit ve Abdülaziz döneminde aslında bugün gördüğünüz şeklini alıyor. Ancak o yapı bu yapı değil. Çünkü 1904'e kadar kullanıldığı dönemde biliyorsunuz aslında Abdülhamit tahta çıktıktan sonra burayı Abdülaziz'in ölümünden sonra oğlu 5. Mehmet'e veriyor, tahsis ediyor ve 5. Mehmet 28 sene neredeyse bu sarayda yaşıyor. Ancak 1910 yılında bir talihsizlik başına geliyor bu yapının. Tabii İstanbul'un yangınları ve depremleri önemlidir. Nitekim 19 Ocak 1910 yıllarında çıkan yangınla aslında yapı yanıp bitip kül oluyor. Tabii ondan sonra bir stat dönemi var. Hiç belki kimse bilmez bunu. Bayağı bir futbol sahası olarak Boğaz manzara, evet. 1985'e kadar kullanılıyor. 1985'te bir yatırımcının ilgi duymasıyla birlikte, ki iyi ki de böyle bir şey oluyor. Yapı rekonstrüksiyon dediğimiz, yani yeniden yapılarak aslına uygun olarak bir yeni işlevli otel olarak aslında hayatımıza katılıyor.
Evet, tarihte de bugün de baktığımızda yeryüzünün cenneti diyebileceğimiz yerlerden bir tanesi diyebiliriz herhalde.
Kesinlikle, çünkü yani şimdi şöyle 3. Ahmet dönemi, Lale dönemine baktığımızda Lale devrinde burada çok ihtişamlı, şimdi tabii sanatın, mimarinin, müziğin, şiirin çok geliştiği bir dönem. Bu mimariye de yansıyor. İşte o masalarda gördüğünüz meyve tabakları değil mi? Yani bunları bir çeşmenin aynasında görüyorsunuz ya da duvar resimlerinde görüyorsunuz. Yapıda ışıl ışıl Çırağan Sarayı deniyor buna. Çırağan denmesinin nedeni o dönemin o mehtaplı gecelerinde neredeyse mehtaplı gecelerin ışığıyla yarışan bir yapı. Hem yabancıların çok ilgisini çekiyor. Tabii aile burada çok önemli davetler veriyor. Müziğin, şiirin olduğu ihtişamlı, şaşalı bir dönem yaşıyor.
Tam Lale devrinde değil mi?
Tam Lale devrinde.
Büyük davetler, Şaşalı eğlenceler yapılıyor.
Evet.
Nasıl hayal edebiliriz bugün o eğlenceleri?
Yani düşünün, büyük masalarda işte şiirler okunuyor, müzikler söyleniyor, hoş sohbetler oluyor. O dönem aslında sadece sarayda değil, dışarıda da mesire yerlerinde de Sadabat'a gidin, değil mi? İşte Göksu Deresi'nin kenarlarına gidin. İnsanlarda böyle bir hayata olan bir aşk var ve bunlar bahçedeki o lale döneminin lale devri denmesinin nedeni o çiçeklerin, o çiçekli bahçelerin etkisiyle oluyor. Bu sarayın da muhteşem bir bahçesi var. Yani etkinlikler sadece içeride olmuyor, eğlenceler. Mesela çok çok ifade edildi, işte kaplumbağanın sırtında mumlar gidiyordu. Işık, renk, çiçekler ve buna eşlik eden müzik ve şiirler o dönemin olmazsa olmazları ve bahçelerde o heykeller, sanatçıların yaptıkları eserler, tablolar, bütün her şeyiyle o dönemi yansıtan bir süreç diyebiliriz. Bu da aslında yabancıların çokça fazla hem tablolarında konu etmesine hem de bu döneme ilgi duymasına neden oluyor. Çok önemli ziyaretçileri oluyor buranın. İşte 2. William Abdülhamit döneminde buraya geliyor. Muhteşem, işte hemen arkamızda bakın yaşmaklar var, kolonlar, taş görünümlü kolonlar, varaklar, barok dönemin önemli unsurları. Kral Wilhelm bir sedef, ahşap bir kapıyı çok beğeniyor. Herkes zaten beğeniyor. Abdülhamit bu kapıyı ona hediye ediyor. Yine Öjen buraya geliyor ve Hünkâr Hamamı'na hayran oluyor ki o da burada ağırlanıyor.
Mimari unsurlardan bahsettiniz. Aslında bu bahsettiğiniz unsurlar burayı mimari yapı olarak diğerlerinden farklı kılan özellikler mi?
Aslında sahil saraylarının hemen hemen hepsi bizim o Topkapı Sarayı'nda klasik dönemin o daha loş ortamından çok farklı. Bunlar daha aydınlık, bildiğimiz Osmanlı baroğu ya da yeni barok dediğimiz oldukça aydınlık, ışıltılı, altının, varağın, açık renklerin, çiçeklerin çok kullanıldığı bir dönem. Bu ihtişamlı yapılar aslında bugün Boğaz'ın en önemli yapıları, sahil sarayları dediğimiz hem mimarisiyle ve bugün de yeni işleviyle aslında hayatımızın bize, ecdadımızın bize hediye ettiği hayatımızın önemli noktasında, bir turizm noktasında hala hizmet etmekte. Osmanlı nasıl Boğaz'ı seyreden, suyu seyreden bir toplumsa biz de bugün hala bu coğrafyanın bize sunduğu bütün güzellikleri bu sahil sarayları, yalılar, bahçelerle hala sürdürüyoruz.
Yeditepe'li şehirde bir günde Yahya Efendi dergahından Ortaköy'e doğru tarihi bir yolculuk yaptık. Göz bebeğimiz Boğaziçi'ni İstanbul'un manevi muhafızına emanet edip sözü Ahmet Muhip Dıranas'ın Kar şiirine bırakıyoruz. Ne sabahtır bu mavilik ne akşam. Uyandırmayın beni, uyanamam. Kaybolmuş sevdiklerimiz aşkına, Allah aşkına, gök deniz aşkına. Yağsın kar üstümüze buram buram.